Belediye Meclis Çalışma ve Yetkileri 26. maddesinde belirlenen meclisin bilgi edinme ve denetim başlığı altında hükme dayanarak zaman zaman meclise sunduğumuz bazı soru önergelerimize üzülerek cevap verilmediğini, hatta sorularımızın gereksizliğine işaret eden yaklaşımlar olduğunu görüyoruz. Birinci yıldan sonraki safhada şu konuya dikkat çekmek isteriz. Özellikle işçi alımları, YÖREM'e işçi alımları, 696'ya geçiş şartları sağlanmış mı? Ayrıca işçi alımında 900 sayısı aşıldığı gördüğünde işçi alımında gerekli bulunan ilana çıkılmış mıdır? Genel bütçede işçi giderleri %40 ya da 42'ye arttırıldığı ifade edilmektedir. Hangi seviyededir? Ayrıca encümenin tüm faaliyetleri doğrudan temin ve ihaleyle ilgili halkın oyu ile Adıyaman halkı adına denetim görevini yerine getirmek üzere seçilmiş meclis üyeleri olarak bizlerin bilgilendirme talebimiz bulunmaktadır. Bizlerin dolayısıyla bizi seçen Adıyaman halkının bu konularla ilgili hiçbir bilgisi bulunmamaktadır. Bu konularda açık, şeffaf ve anlaşılabilir açıklama ve rapor sunulmasını bekliyoruz. Bugüne kadar talepte bulunduğumuz hususlarda bir sonraki meclise kadar rapor sunulması gereği bulunmaktadır. Bunun aksi bizim esasen temsilcisi olduğumuz vatandaşın yok farz edilmesi anlamına gelecektir ki bu da bize muhalefet metodumuzu yeniden gözden geçirmek zorunluluğunu getirecektir. Değerli arkadaşlar, seçim çalışmalarında parti amblemi ve rozeti kullanmayarak tüm Adıyaman'ın şehri emini anlayışıyla yola çıkan ve vatandaştan teveccüh gören meslektaşım, yakından iyi tanıdığımız Sayın Başkan'a bu salonda ve binada hepimizin partisinin Adıyaman Partisi olması gerektiği düşüncesiyle partiler üstü anlayışına devam ettiğimiz yolda ilerlememiz gerektiğini, kendi görev ve sorumluluk tanımımız kapsamında Adıyaman'ı yıkıntı ve harabe görüntüsünden uzaklaştırmak, halkımıza yakışır bir Adıyaman yaratmak için kendimizi ülke gündemine kaptırmadan hep birlikte gayret göstermemiz gerektiğini ifade etmek isterim. Değerli arkadaşım, CHP Grup Başkan Vekili Hacı Bey'in direkt partimizi ve hükümetimizi hedef alan ifadeleri, Sayın Başkanımızın hukuk devletine yönelik beyanları karşısında Şu hususlara değinmek isterim.
Hiçbir şey olmamış gibi duramayız ki. Sen de durmayın yani.
Dur bir saniye.
Şöyle ki, insanların mağdur olması, hele hele tutuklanması vicdan sahibi hiç kimse tarafından istenilmez. Fakat suç işlendiğine dair ciddi iddialar var ise, hatta hukukta bir ilke olarak en ufak bir suç şüphesi var ise dahi gereğinin yapılması yargı organlarının sorumluluk alanı içerisinde olup bu aynı zamanda bir görevdir. CHP kadrolarının yapılan ihbarlar, kimliği ve mensubiyeti belli 20 civarındaki kişinin açık şikayetleri, devamında ortaya çıkan rüşvet istendiğine dair dijital materyaller, banka hesap hareketleri, özel şirketlere yapılan para aktarımları, MASAK raporları ortadayken yargının görevini yapması değil, yapmaması halinde eleştirilmek gerekir. Şüphesiz karar yok iken kimse suçlu ilan edilemez. Masumiyet karinesi de esastır. Ancak yargı iddia ve savunmaları değerlendirir, gizlilik kalkar, kamuoyu olaya daha yakından vakıf olur. Neticede maddi hakikat ortaya çıkar ve lehte ya da aleyhte bir hükümet varılabilir. 16 milyon kişinin oyunu almış bir siyasetçinin aklanması bizim de temennimiz. Sayın Cumhurbaşkanımız bir şiir okuduğu gerekçesiyle yargılanmış, mahkumiyet hakkında mahkumiyet kararı verilmiştir. Başkaca Türk siyasi hayatında Cumhurbaşkanlığı yapmış, başbakanlık yapmış, her siyasi düşüncenin temsilcisi olan onlarca parti dedi yargı önüne çıkmış, yargılanmış, mahkum olmuş, kendilerini ifade etmiş, sonrasında başarılı siyasi serüvenlerine devam etmişlerdir. Kimse yargıdan müstesna sayılamaz ve münezzeh de değildir. Durum böyleyken ortadaki isnat ve delillere karşı en ufak çürütecek bir argümanda da bulunulmayarak olayı bağlamından kopartıp siyasi alana aktarma gayretiyle kamuoyunda ve genel siyasi alandan hedef olarak Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, partimize ve Cumhur İttifakı'na temelsiz, asılsız isnatlarda bulunulması açık veya zımni olayların liderimize, partimize ihsas ettirilmesini kabul etmiyoruz. Neticede olay gerçek boyutlarıyla şöyle ya da böyle ortaya çıkacaktır. Temsilcisi olmaya çalıştığımız inanç temeline dayalı milliyetçi muhafazakar Anadolu coğrafyasının özünü, duygu ve düşüncesini taşıma misyonuna sadık, ortak çizgideki partilerimiz bugüne kadar belirli zihniyetteki bir kısım kesim alkışlarken onlarca kez darbelere, parti kapatmalara, el muhtıralara maruz kalmış, insanlarımızın elinden eğitim, kılık ve kıyafet hürriyetleri alınmış, ikinci sınıf insan sayılmış, Milli Güvenlik Kurulu'nda liderlerimize saygısızlıklar yapılmıştır. Tüm bunlara rağmen hiçbir zaman kadim devletimizi dış dünyaya karşı zayıflatabilecek, son yurdumuzu zora sokabilecek, önlenemeyecek, engel olunamayarak dış ve iç provokatif eylemlere yol açabilecek sokaklar tarafımızca adres gösterilmemiştir. Boykot çağrısı yapılmamıştır. Ülkemiz dış dünyaya, medya ve yayın organlarına demeçler verilerek şikayet edilmemiştir. Yaşıyor olsaydı şüphesiz Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk de bu tavrı tasvip etmeyecekti. Hukuki adli vaka anlamında benzer aynı olay Fransa'da meydana gelmiş. 13 milyon oy almış Ulusal Parti Birlik Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Marine Le Pen ve partisi mahkumiyet almış, seçilme hakkı elinden alınmış.